Kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili koç burçlarım sizin için yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Sevgili koç burçları. Sağlık, aşk, kariyer neyse şansınızı versin. Sevgili kardeşlerim, haftalık burcunuzu yapıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana teşekkürler. Sevgili arkadaşlarım, şansınızı versin. Beni izleyenin şansını versin sevgili koç burçlarım. Evli olanlara biraz problemleri vardı sevgili koç burçlarım. Kavga gürültü olabilir şu aralar. Yani bel problemi de olabilir, ayak problemi de olabilir, sağlığına da test edebilir şu aralar. Annenizle, babanızla, kardeşlerine kavga gürültü olabilir, problemler olabilir. Kuzenlerin olabilir, kavga, gürültü. Yani bu haftalarda biraz tabii yani savaşçı ruhun var, biraz kavgacı olabilirsin şu aralarda. Biraz alttan almaya çalışın. Biraz mesafenizi bırakabilirsiniz. Kardeşlerin olsun, ailen olsun, kuzenlerin olsun. Bunlara mesafe bırakabilirsin. İş yerinde, kariyerinde güzel bir müjde geldi. Zirveye tırmanışların, dış devletten problemin varsa bunları da bitireceksin. Vize alabilirsin, oturma izni alabilirsin, pasaport alabilirsin, evlenebilirsin, gidebilirsin, okuyabilirsin. Yani çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Yani bütün dilediğin sizin de olacak. Bu haftalarda müjde alabilirsin. Yani bunlarla ilgilenebilirsin. Yıllardır sınav verdim verdim kazanamadım diyenler başarı geldi, mutluluk geldi. Yani güzel bir kaliteli, mesela kaliteli iş de alıp bulabilirsin, kurabilirsin de. Kendin patron olabilirsin. Yani hedeflerine ağır ağır olsa da zirveye tırmanışın çok güzel. Ama aile durumunda biraz problemlerin var. Kavga gürültüden biraz uzak durmanı tavsiye ederim. Yani annen olur, baban olur, kardeşlerin olur, kavga gürültü olabilir. Ailen olabilir. Evliler mesela biraz alttan almaları lazım. Biraz problemler olabilir. Boşanabilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Yani boş yere lüzumsuz yani kavga gürültü, yani lüzumsuz yere kavga olabilir. Yani ama bunları da atlatabilirsen çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Alttan alırsanız biraz. Kavga gürültüden uzak durursanız tam dilediğim olacak. Hedeflerine varıyorsun. Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz arkadaşlarım. Yani 12 burçta ne ektiyse onu biçecek Allah'ın izniyle. İyi bir şeyler olmuştur inşallah. Ama kartların güzel geldi ama kavga gürültüden biraz uzak durmanı tavsiye ederim tabii ki. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim.
Sevgili arkadaşlar, mahkeme durumu olabilir. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alacaksın. Çok da mutlu olacaksın sevgili koç burçlarım. Avukattan veya savcıdan gelebilir. Güzel bir haber alabilirsin. Kağıt gelince çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın sevgili koç burçlarım. Sevgili koç burçlarım, siz de çok çektiniz. 2016, 2017, 2013, 2014, 2003, 2004 bunları siz de test ettiniz ve bitirdiniz artık. Şu arayacak getirdiniz. Mesela iş yeri kariyerinden test etmiş olabilir. Aşkından test etmiş olabilir. Evlenmiş, boşanmışındır. Tekrar geri gelebilir. Aşk varsa, evlilikte mutluluk varsa, çocuk varsa, yani anneleriniz, babalarınız ortaya yani olursa çok iyi olabilir. Barışabilirsiniz ama ben kendinize bırakıyorum. Toprak grubundan güzel bir müjde haber alabilirsin. Evlenme teklifi alabilirsin. Müjde alabilirsin. Çok güzel erkek kardeşim olur, sevgilim olur. Yani güzel bir haber alabilirsin. Babanız olabilir. Çok güzel verdi. Patronluk geldi. Dikkat edersen şu aralarda müjde alabilirsin. Patronluk geldi çünkü iş yeri, kariyeri çok güzel olacak. Para akışın yoğdu, para akışın geldiği gibi gidiyordu. Çok dilediğin gibi olacak. İki veya üç yerden güzel bir müjde alabilirsin. Yani güzel bir haber alabilirsin. Para konularına ilgili çok güzel haber alabilirsin. İnanamayacak mucizeleri sen de açıldın. Mesela sürprizler size de gelmeye başladı gökyüzünden. Rüyalarınızdan yol gösterebilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili arkadaşlarım.